Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün sizlere yine pratik, yine kolay, süt kremalı, lorlu, efsane bir kolay börek tarifiyle geldim. Kremalı ve lorlu kırma börek tarifi. Böreğimi nasıl yapmışık hep beraber tarifine göz atalım. Gördüğünüz gibi üç adet yufkamı aldım arkadaşlar. bir su bardağı dolusu süt kremam, üç yüz gram kaşar lorum var, bir bardak süt, bir çay kaşığı tuz ve bir adet yumurta. Öncelikle süt kremamızı şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen içerisine bir çay kaşığı tuzumu, bir adet yumurtamı da ilave edip çırpıcı yardımıyla kısa bir süre çırptıktan sonra hemen üzerine sütümüzü ilave ediyoruz. Süt kreması bir nevi tereyağı gibi olduğu için arkadaşlar sütümüzü soğuk dökelim. Bütün malzemelerimizi kısaca karıştırdıktan sonra kaşığımızı içimize alıp hemen sosumuzu kenara alıyoruz. Yufkamızın bir tanesini masama açıyorum. Sosumuz hem böreğimizin içine olacak, e, süt kremalı olan sosumuz hem böreğimizin üzerine. Hemen ilk yufkamızı açtıktan sonra çırptığımız sosumuzdan şöyle içerisine birkaç kaşık gezdirdikten sonra güzelce fırçamızla her yerine gelecek şekilde sürelim. Ben de böreğimi yapıyorum arkadaşlar. Bu sabah erkenden kalktım, böreğimi yaptım. Ben bugün eltime kahvaltıya gidiyorum. Eltim de kaynım da bu böreği çok sevdikleri için. E, kaynım her zaman diyor, yenge beni çocukluğuma götürüyorsun. Annesinin yaptığı bir börek bu. Ben de ondan öğrenmiştim. Yıllardır ben de yapıyorum. Severek de yiyoruz. Hem kolay hem pratik bir börek. E, kaşar lorumuzu böreğimizin, yufkamızın üçte birine, orta kısmına gördüğünüz gibi serdik. İki yanda boş kalan uçlarını lorumuzun üzerine kapattıktan sonra iki yandan toparlayarak büzüştürdük. Hemen bıçağımızı alıp dört parmak genişliğinde arkadaşlar kesiyoruz. Siz isterseniz daha minik, isterseniz daha uzun boylarda kesebilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsunuz? İlla şöyle olacak diye bir e, işlemi de yok böreğin arkadaşlar. Hemen yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime kestiğim parçaları sıra sıra yerleştiriyorum. Gerçekten dediğim gibi hem kolay hem pratik hem lezzetli bir börek. Börek piştikten sonra hiç kesmenize e, gerek yok. Koyduğumuz parçaları tek tek koyduğumuz gibi alıp afiyetle tüketebiliriz. Birinci yufkamızı yerleştirdikten sonra hemen ikinci yufkamızı da sizlere göstereyim. Tekrar masamızı açıyoruz. Aynı işlemleri yapıyoruz.
Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. İkinci yufkamıza da aynı işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi süt kremalı sosumuzdan güzelce gezdirdik. Hemen fırçamızla sürelim. Orta kısmına yine kaşar loru kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu beni takip edenler biliyorlar. Kaşar loru veya muhalif loru kullanıyorum. Gerçekten en lezzetli lorlardan bir tanesi. Yine aynı şekilde orta kısmına e, bolca serptikten sonra iki yanda yufkamızın boş kalanlarını üzerine kapatıp gördüğünüz gibi hemen bir araya toparlayıp bıçağımızla kesip tepsimize yerleştiriyoruz. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçüsünü videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İsterseniz akşamdan yapın, sabah pişirin. Misafirlerinize, sabah kahvaltılarınıza arkadaşlar efsane bir lezzet. Pazar günleri de gerçekten çok hafif olduğu için pazar kahvaltılarınızda da yapabilirsiniz. Tabi gördüğünüz gibi ben kısa sürede böreğimi yaptım, bitirdim, hemen tepsime yerleştiriyorum. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma yeni gelenler, beni, yeni, beni merak edenler için ben İznikliyim, Bursa'da oturuyorum. Yeşil Bursa'mızdan hepinize kucak dolusu selam ve saygılarımı gönderiyorum. Bütün yufkalarımızı tepsimize yerleştirdikten sonra şöyle bir elimize düzeltiyoruz. Kalan sosumuzu gördüğünüz gibi böreğimizin üzerine ilave ediyoruz. Süt kreması yağlı olduğu için hiç yağ kullanmadık. Farkındasınız belki arkadaşlar ama gerçekten efsane bir börek oluyor. Eğer çevrenizde süthaneler varsa süthanelerden bu kremayı alın arkadaşlar. Gerçekten sade kremayla bile yapabilirsiniz bu böreği. İçine hiçbir şey koymuyorsunuz. Yediğiniz zaman elinize, ağzınıza hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Börek boş gibi geliyor ama lezzeti efsane. Bu kadar size söylemek istiyorum. Böyle süt kreması bulursanız içerisine lor koymadan da yapabilirsiniz. Ben bu ara sosumu üzerine sürerken fırınımı da yüz seksen derece alt üst fanlı ayarı açtım. Sosumu sürer sürmez hemen fırına gönderiyorum.
Ve gördüğünüz gibi sizlere fırından çekimi yapıyorum değerli takipçilerim. Bakar mısınız? O kadar güzel pişiyor ki. Mis gibi koktu mutfağımda. Keşke burada olsanız size de ikram edebilsem. Ve tabi yirmi beş dakikanın sonunda benim böreğim pişti. Gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi oldu arkadaşlar. Hemen sizlere yabancı yere götürmeyeceğim için ucundan hemen sizlere iç dokusunu da göstereyim. Çok fazla parçalamadan, dediğim gibi eltime kahvaltıya gideceğim bugün. Sizler böreğimin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle sosyal medya üzerinden paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Kendinize, sevdiklerinize, hatta ailenize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.